Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte bir lens inceleyeceğiz. Bu lens Fujifilm X Mount uyumlu Viltrox 85mm f1.8 Mark II. Bu lensin Sony uyumlu versiyonları da var ve temelde özellikleri aynı. Dolayısıyla incelememiz Sony kullanıcılarının işine de yarayabilir. Ancak ben Fujifilm bayonetli versiyonunu inceleyeceğim. Siz de otofokus özellikli bu lensi merak ediyorsanız hadi buyurun. Viltrox Çin menşeli bir üretici. 2007 yılından bu yana fotoğraf makineleri için değişik aksesuarlar ve lensler üretiyor. Bizim açımızdan genelde Viltrox lenslerin, özelde de 85mm f1.8 lensin iki anlamı var. Birincisi, diğer birçok lens markası Fujifilm için manuel lens üretirken Viltrox otofokus lens üretiyor. İkinci anlamı ise lensleri benzer odak uzaklığına sahip lenslere göre çok daha ekonomik. Bu iki özellik bizim dikkatimizi çekmeye yeter de artar bile. O halde bu lensi incelememiz için bize gönderen Zoom İthalat'a teşekkür edelim ve gelin kutuyu açarak incelememize başlayalım. Lensi ilk elimize aldığımızda sağlam ve güven veren metalik bir yapısının olduğunu hemen hissedebiliyoruz. İlk versiyonu 2018'de çıkan bu lensin ikinci versiyonu elimizde. İlk versiyonu 629 gramken bu versiyonu 492 grama düşmüş. Lensin üzerinde geniş bir netleme halkasının dışında bir şey yok. Son derece minimalist bir tasarıma sahip. Fujifilm lenslerden alışık olduğumuz diyafram halkasını bu lenste bulamıyorsunuz. Bunun yerine diyaframı fotoğraf makinenizin ön ayar çarkını çevirerek değiştirebiliyorsunuz. Elbette bu özellik ve otofokus özelliği lensle makinenin elektronik kontaklar sayesinde haberleşmesi yoluyla oluyor. Yine bu elektronik kontaklar sayesinde lens makinamızın IBIS özelliğine de destek vererek onunla birlikte çalışıyor. Metal bayonet üzerinde hiç de alışık olmadığımız bir şekilde bir micro USB girişi var. USB kablosunun bir ucunu bu porta, diğer ucunu bilgisayarınıza taktığınızda bilgisayarınız lensi bir disk gibi görüyor.
Viltrox.com sitesinden bilgisayara indireceğiniz güncellemeyi bu diske kopyaladığınızda güncellemeyi yüklemiş oluyorsunuz. Üstelik Viltrox güncelleme yaparak kendini geliştirme konusunda oldukça iyi. Elimdeki 85mm f1.8 MK2 lens çıkalı henüz 2 ay olmasına rağmen yakın zamanda 1.0.7 güncellemesini yayınlamış durumda. Bu arada micro USB kablosunun data taşıyan özellikte olmasına dikkat edin lütfen. Ben evdeki 2-3 kabloyu denedikten sonra güncelleme işini ancak başarabildim. Lensin otofokus hızı oldukça başarılı. Değişik objeler arasında seri bir şekilde otofokus yapabiliyoruz. Lens üzerinde STM diye adlandırılan bir otofokus motoru var. Değişik objeler arasında otofokus yaparken çok hafif bir hareket sesi geliyor ama bu ses o denli az ki videolarda duyulması imkansız gibi. Otofokus noktasını yakalama başarımı da iyi. Netlik noktasını nereye getirirseniz tak diye yakalıyor ve fotoğrafı çekebiliyorsunuz. Continuous autofocus özelliği açıkken hareket eden objeyi başarıyla takip edebiliyor. Elbette bu performansı AFC özel ayarlarındaki tercihler etkiliyor. Yüz göz takip sisteminde netleme karesinin yüzü ve gözü yakalamasında herhangi bir sorun yok. Obje hareket ettikçe netlik karesi yüzün gözün üzerinde devam ederek netliği kaçırmıyor. Çıkan sonuçlara baktığımızda hemen tüm karelerde netliğin yakalandığını görüyorum. Aynı şeyi videoda denediğimizde video başarılı bir şekilde yüz göz takip sistemini yapıyor ve netliği kaçırmıyor. Lensten elde edebileceğimiz keskinlik değerlerini görmek için aynı sahneyi aynı ISO değeriyle en açık diyafram değerleri olan 1.8'den orta açıklıktaki f8'e ve en kısık olan f16'ya kadar değerlerde fotoğrafladım. Şimdi sırasıyla bu fotoğraflara bakarak merkezde ve köşelerde keskinlik değişimlerini tespit etmeye çalışalım. F1.8 değerinde merkezde keskinlik oldukça iyi. Tüm detaylar belli ve geçişler keskin. Optik olarak lensin en keskin olabileceği değerlerden birisi olan f8 değerindeki görüntüyle karşılaştırdığımızda Ki şu anda ekranın solunda f8 diyaframı, sağında da f1.8 diyaframı görüyorsunuz. Keskinlik açısından belirgin bir fark yok. f2.8, f4, f5.6 gibi diyaframlarda keskinlik merkezde son derece iyi ama en kısık diyafram olan f16'ya geldiğimizde merkezdeki keskinlik de f8 ile f16'yı karşılaştırdığımızda belli belirsiz bir azalma gözlemleyebiliyoruz. En açık diyafram 1.8 ile en kısık diyafram f16'yı karşılaştırdığımızda merkezde f1.8 keskinlik değerinin f16 keskinlik değerinden daha iyi olduğunu gözlemliyoruz. Bütün bu değerlendirmeleri bir kez de kadrajın köşeleri için yapalım. f1.8 için yine keskinlikte hafif kayıplar olabildiğini görüyoruz. Diyaframı f2.8'e getirerek köşeleri karşılaştırdığımızda keskinliğin bir parça daha yerine geldiğini, f4'ten itibaren de köşelerdeki keskinliğin f8 seviyesine ulaştığını görebiliyoruz. En kısık diyafram olan f16'da yine köşelerde az da olsa keskinlik kaybı söz konusu. Köşeler açısından en açık diyafram 1.8 ile en kısık diyafram f16'yı karşılaştırdığımızda f1.8 tarafında keskinliğin bir parça daha iyi olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Sonuç olarak hemen her lensin tipik karakteristiğinde olduğu gibi Viltrox 85mm f1.8 lenste de en keskin sonuçları orta diyaframlarda, yani f5.6, f8, f11 gibi değerlerde görebiliyoruz. Merkezde en kısık diyafram f16'da keskinlik az miktarda kayba uğruyor. Diğer diyafram değerlerinde merkezi keskinlik oldukça başarılı. Yine tüm lenslerde olduğu gibi köşelere doğru gidildikçe keskinlik kayıpları olabiliyor. Bu kayıplar f1.8 ve f16 gibi uç diyaframlarda kendini hafifçe belli ederken ara diyaframlarda pek bir kayıp gözlemlemiyoruz. Farklı dalga boyundaki ışığın bir odak noktasında toplanamamasından oluşan lens kusuruna renk saçılması diyoruz. Bu kusur hemen hemen her marka lenste var. Üreticiler bu kusuru bildikleri için lens profil datası yayınlayarak Photoshop, Lightroom gibi yazılımlarda bunun kolayca giderilmesini sağlıyorlar.
Renk saçılmasını belirli odak uzaklıklarında ve belirli diyafram açıklıklarında daha çok görüyoruz. Örneğin Viltrox 85mm f1.8 lensle çektiğimiz bu fotoğrafa bakalım. Renk saçılması olup olmadığını görmek için fotoğrafı iyice büyütelim. Bakın, bu ağaç dallarının, yapraklarının bir yanında yeşil, diğer yanında mor renkli renk saçılmalarını görebiliyoruz. Bunu gidermek için Lightroom'da Lens Correction sekmesi altında Remove Chromatic Aberration, yani renk saçılmasını ortadan kaldır ifadesini tıkladığımızda otomatikman düzeldiğini görüyoruz. Sonuç olarak lens az miktarda renk saçılması üretiyor ve bunu da kolayca düzeltmek mümkün. Vinyet özellikle geniş açı lenslerde daha çok görülen, kadrajın dört köşesinde ışık kırılmaları nedeniyle oluşan karartılar demek. Bu tür kararmaları yine Photoshop ve Lightroom'da ortadan kaldırmaya çalışırız. Bu lenste çektiğim fotoğraf örneklerine baktığımda ben vinyet oluşumunu görmüyorum. Bu da pozitif hanesine yazılıyor. Lensin açık diyaframlarıyla çektiğim örnek fotoğrafları incelediğimde çok tatlı, yumuşak dokulu bir bokeh etkisi yarattığını gördüm. Bu özellikle bir portre lensi için en fazla aranan özelliklerden birisi. Bence bunu bu lens fazlasıyla sağlıyor. Viltrox 85mm f1.8 MK2 lens gerçekten güzel bir lens. Lensin bana göre artılarını ve eksilerini şöyle sıralayabiliriz. Önce artıları. Eksilerine gelecek olursak. Sonuç olarak ürettiği fotoğraf kalitesi ve fiyatıyla bu lens rakiplerinin karşısında çok ciddi bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Satın alıp kullanan kişi fotoğraf kalitesinden fazla ödün vermemiş olacak, hem de cebini korumuş olacak. Ben gönül rahatlığıyla bu lensi önerebilirim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lens incelemesi yaptık. Umarım işinize yaramıştır, umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki günlerde Viltrox lenslerin 23 mm f1.4, 33 mm f1.4 ve 56 mm f1.4 lenslerini de inceleyeceğiz. Viltrox lensleri merak edenler lütfen takipte kalsın. Bu arada bize bu fırsatı sağladığı için Zoom İthalat'a bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Lütfen şimdi videoyu beğenmeyi, soru, yorum, görüş ve önerilerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bu kanalın sizler için iyi bir şeyler yapmaya devam edebilmesi için abone olmayı ve bildirimleri açmayı da lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki hafta bambaşka bir videoda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.